Düzce Belediyesi Meclisi Temmuz ayının ikinci oturumunda ulaşım ücretlerine ilişkin beklenen zam kararını aldı. 4 Haziran 2025 tarihli ve 294 sayılı meclis kararı iptal edilerek toplu taşıma ücretlerinde yeni bir düzenlemeye gidildi. Yeni ücret tarifesi meclisten oy çokluğuyla geçti. Düzce Ulaşım Hizmetleri AŞ tarafından sunulan yeni tarife teklifine göre tam biniş ücreti 32 TL'ye, indirimli biniş ücreti 20 TL'ye yükseltildi. Tek kullanımlık bilet ücreti 35 TL olurken kredi kartıyla yapılan binişlerde ücret 34 TL olarak belirlendi. Aylık ve yıllık kart ücretleri de yeniden düzenlendi. Buna göre Genç Kart 81'in aylık ücreti 1000 TL oldu. Tam kart 300 TL, öğrenci indirimli kart 150 TL, 65 yaş üzeri ve engelli kart 400 TL olarak belirlendi. Ayrıca bir yıllık serbest kart vize işlemi 400 TL, bir yıllık indirimli kart vizesi ise 150 TL oldu. Yeni ücretler mecliste oy çokluğuyla kabul edildi. Böylece toplu taşıma ücretlerine bir ay içerisinde ikinci kez güncelleme geldi.